Marsilya Fransa'nın önde gelen kulüplerinden birisi. Sürekli olarak inişlerini çıkışlarını gördüğümüz bu takımın aslında sıra dışı bir hikayesi var. Hem geçmişte yaşadıkları skandallar hem de günümüzde dahi bu kaos durumunun sürdürülmesiyle birlikte kendileri adeta günahların takımı. Burada çoğu zaman kendinizi ya bir problemin içinde bulacaksınız ya da problemli kişilerin aynı çatı etrafında toplandığını göreceksiniz. Gelin hep birlikte Marsilya'nın skandallarla dolu geçmişine ve hala daha birçok problemin nasıl bu kulübün yakasını bırakmadığına bakalım. Bu tarz hikayeler, analizler ve içerikler için 2 saniye ayırıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Çoğunlukla Tunus, Cezayir, Senegal gibi sömürülmüş Kuzey Afrika göçmenlerinden oluşan ve kimilerine göre öteki Fransa'nın bir takımı olan Marsilya, geçmişten beri birçok çalkantılı süreçler geçirmiştir. Bu bahsettiğimiz yerel halk Paris ve Paris Saint Germain'e büyük bir nefret duyuyor. Çünkü Paris kendilerini sömürmüş, küçük gören ve ırkçı otoritenin sembolü. Olimpik Marsilya, 70'li yıllarda Fransa'nın önde gelen kulüplerinden biri olsa da 1980'li yılların başıyla birlikte büyük bir düşüş yaşayıp 2. lige düşüyor. 1985 yılında kulübün üst lige çıkmasını fırsat bilen Marsilya Başkanı Gaston Defferre aynı yıl kulübü satışa çıkartıyor. Marsilya'nın satışa çıkmasının ardından kısa bir süre sonra ise ülkenin ileri gelen medyatik isimlerinden olan iş adamı Bernard Tapie kulübü satın alıyor. Bernard Tapie, Adidas'ın hissedarlarından biriydi ve aynı zamanda kendi kurduğu bisiklet takımıyla da Fransa bisiklet turunu kazanmıştı. Yani spora çok da uzak bir isim değildi. Aynı zamanda bu iş adamı dokunduğu her şeyi altına çevirmesiyle de biliniyordu. Buraya kadar her şey hoş. Ancak problem şuydu. Tapie Paris doğumluydu ve Parisliler Marsilya'da pek sevilmezdi. Ama bunu parayla değiştirebileceğini düşünüyordu Fransız iş adamı. Göreve gelmesiyle de birlikte para saçmaya başladı hemen Marsilya'ya. Her ne kadar ilk 2 yıl birçok yıldız ismi kadroya katsa da istediği sonucu bir türlü alamadı Tapie. Ancak bu süreçte taraftar stadyuma çekildi. Onun öncesinde 14 bin olan seyirci ortalaması onun sayesinde 45 bine kadar yükseldi. Tapie'nin yaptığı maddi destekler takımın artık mücadeleci bir konuma gelmesini sağladı. Jean-Pierre Papin, Klaus Allofs önderliğinde Lig 1'i şampiyon olarak bitirdiler. Bir yıl sonra ise bu sefer Deschamps, Fadıl, Francescoli önderliğinde ikinci şampiyonluklarını alırlarken 1991 yılında ise Şampiyonlar Ligi'nde finale kadar yükseldiler. Ancak başkanın çok istediği bu kupa finalde Kızıl Yıldız'a kaybedildi. Marsilya sağlam ama emin adımlarla ilerliyordu. Artık tek gayeleri Avrupa Kupası'ydı. Bunun için gözünü karartan başkan o dönem Napoli ile fırtınalar estiren Maradona'yı kulübe kazandırmak istedi. Ancak Maradona futbolu para oynamıyor diyerek Marsilya'nın teklifiyle ilgilenmedi bile. 1992-93 sezonunun hemen öncesinde Barthez, Boksic, Desailly, Stojkovic ve Völler gibi önemli isimleri kadrosuna katan Marsilya artık hem ligde hem de Şampiyonlar Ligi'nde ağır bir favori konumundaydı.
Rangers, Brugge ve CSKA'nın olduğu Şampiyonlar Ligi grubundan çıkıp finale kalmayı başarsalar da bir dizi iddia kulübün başarısına gölge düşürecekti. Şampiyonlar Ligi'ndeki Velodrome'daki Rangers maçının devre arasında Rangers Başkanı David Mori, devre arasında bir telefon aldık. Bize rüşvet teklif ettiler ve maçı kaybetmemizi söylediler. İddiası o dönem geniş yankı buldu. Üstelik Moskova ile oynanan bir diğer grup maçında ise Velodrome'daki maçta su şişelerinin içerisine farklı bir madde eklendi ve başkanın bilerek CSKA Moskovalı oyuncuları oyundan düşürdüğü iddiası da vardı. Tüm bunlara rağmen Şampiyonlar Ligi'nde grubunu birinci sırada tamamlamıştı Marsilya. Ancak Marsilya'nın üzerinde bu iddialar sayesinde kara bulutlar dolaşıyordu. 26 Mayıs 1993 günü oynanacak final maçının öncesinde Marsilya için Lig 1'de işler oldukça korokor gidiyordu. Marsilya'nın Münih'te oynanacak Şampiyonlar Ligi finalinden 4 gün önce Valenciennes'le oynayacağı hayati bir Lig 1 karşılaşması vardı. Ve karşılaşmayı kazanmaları halinde de Lig 1'i üst üste 4. kez kazanmaları kesin gibi bir şeydi. Başkan Tapie düşünceliydi. Çünkü bu maçtan 4 gün sonra oynanacak final maçına oyuncularının yorgun çıkmasını istemiyordu. Bunun için bir şeyler yapması gerekiyordu. Tam da aklınıza gelecek şeyi yaptı. Bu görevi takımın futbolcularından Ödeli'ye verdi. Ödeli, Nantes'tan eski takım arkadaşı olan Valenciennes'li Robert'e şike teklif etti. Robert ise bu şike teklifini sorgusuz sualsiz takım adına kabul etti. Süreç şike ücretinin maçtan bir gün önce Valenciennes'li Robert'in eşine 250 bin frank olarak verilmesiyle tamamlandı. Sonuç olarak da Valenciennes maçı Marsilya'nın istediği gibi 1-0 galip bir şekilde bitirildi. Bu maçtan sonra artık gözler Şampiyonlar Ligi finalindeydi. Milan tam bir yıldızlar topluluğuydu ve dönemin en iyi takımlarından biriydi ki maçı da Marsilya'yı adeta ezerek başladılar. Ancak toparlanan Marsilya 44. dakikada Boli'nin bulduğu golle kupayı kazandı. Son düdükle birlikte hayalini gerçekleştiren Başkan Tapie sahaya fırladı ve kazanacağımızdan zaten emindik. 2 yıl önce kupayı kaybettiğimizde belki de daha iyi bir kadromuz vardı. Ancak bu sefer birbirleri için ölmeye hazır 11 futbolcumuz vardı. Sonuç tamamen bununla alakalı diyordu. Buraya kadar her şey rüya gibi değil mi? Tapie'nin yaptığı yatırımlar sonuç vermiş. Marsilya 4 yıl üst üste ligi kazanmış ve son olarak Şampiyonlar Ligi'ni kazanarak Avrupa'nın en büyüğü olmuştu. Ancak işlerin tamamen tersine dönmesi çok da uzun sürmeyecekti. Deschamps kupayı kaldırdıktan 2 hafta sonra Valenciennes savcılığına bir suç duyurusunda bulunuldu. Suçluluk duygusunda olan ve şike teklifini kabul eden Valenciennes Robert olayı itiraf etti. Polis daha sonra Marsilya'nın genel merkezine bir baskın yaptı ve olayı teklif eden Ödeli gözaltına alındı. Ki onun da farklı itirafları olacaktı. Başkan Tapie bize Milan maçından sadece birkaç gün önce şüpheli enjeksiyonlar veriyordu. Soyunma odasındaki herkes doping yapmış olabilir ama bir kişi haricinde. O da Rudi Völler. Hem şike hem de doping itirafının ardından adeta köşeye sıkışan Bernard Tapie belki de bu olayların yaşanabileceğini öngörerek kendisine bir yıl önceden dokunulmazlık aldırmıştı. Ancak soruşturma ilerledikçe ve ismi daha da fazla yankılanmaya başladıkça Tapie'nin dokunulmazlığı kaldırıldı. Aynı zamanda Fransız isim davaya bakan savcılara rüşvet teklif ederek soruşturmanın kapatılmasını talep etti. Ancak bu rüşvet teklifi de polislere bildirildi ve ekstra bir soruşturma açıldı kendisine. Aynı süreçte Olimpik Marsilya takımı ise 1993-94 sezonunda ligi ikinci sırada tamamlamasına rağmen küme düşürüldü ve bir yıl önce elde ettiği şampiyonluk kendilerinden alındı.
UEFA Şampiyonlar Ligi kupalarına dokunulmazken takımın kıtalar arası kupaya katılması da yasaklandı. Küme düşürülme kararının ardından takımın önemli yıldızları olan Deschamps, Barthez ve Desailly gibi önemli oyuncular kulübü terk ederlerken kulübün iflası açıklandı. Bu sırada eski başkan Bernard Tapie de hapisi boyladı. Aynı dönem Monaco'yu çalıştıran genç teknik adam Arsene Wenger ise bu ülkeden tiksiniyorum diyerek Japonya'nın yolunu tuttu. Futbol tarihine düşen kara bir lekeydi Bernard Tapie ve Marsilya'nın yaşadığı bu dönem. Alt liglerde sıkıntılı 2 yıl geçiren kulübün geri dönüşü Adidas CEO'su Robert Louis Dreyfus'un takımı satın almasıyla olacaktı. Kendisinin ilk hedefi lekelenen takım imajını düzeltmekti ki bunun için birçok çalışma yapıp kulübe finansal destek sağladı. Onun önderliğinde ilk sezonda 11. olsalar da 1998-94 sezonunda 100. yıllarında Lig 1'i 2. sırada tamamladılar ve UEFA Kupası'nda final oynadılar. Yaşanan bu güzel sezonun ardından bir süre küme düşmenin kıyısında dolaşsalar da 2004 yılında oynadıkları UEFA Kupası finali kendileri için büyük bir başarıydı. O dönem Drogba gibi bir yıldız çıkarmışlardı ve fil dişi sahilli futbolcu 32 gollü bir sezon geçirerek Jose Mourinho'nun dikkatini çekti ve Chelsea'ye gitti. Yine 2004 sonrası bir dönem Ribery, Nasri, Niang, Cisse, Sana, Mandanda, Taiwo, Ben Arfa gibi futbolcularıyla önemli bir iskeleti vardı takımın. Marsilya'nın sahibi Robert Dreyfus bu oyuncuları ya yok pahasına alıyor ya da altyapıdan çıkartıyordu. Ancak onun 2009 yılındaki ani ölümüyle birlikte işler değişti takımda. Kendisi yerine karısı Margarita takımı yönetmeye kalkıştı. Margarita döneminde kulüp hiç olmadığı kadar yüklü harcamalar yaptı. Albert Emon ve Eric Gerets'le başarılı sezonlar geçirilip olumlu sonuçlar alınsa da efsaneleri Didier Deschamps'ın kulübe teknik adam olarak katılması kendilerinin başarısını taçlandıracaktı. Fransız teknik adam önderliğinde 2009-2010 sezonunda hem şampiyon oldular hem de yerel kupayı müzelerine götürdüler. Bir yıl sonra ise ikinci oldular. 2011-2012 sezonu ise kendileri için felaketti. Birçok önemli oyuncusunu satan Marsilya, yerlerine de yetersiz oyuncuları ekleyince takım ligi 10. sırada bitirdi. Bunun sonucunda da Deschamps görevinden istifa ederek Fransa milli takımının başına geçti. 2 Mayıs 2014 günü Marsilya, teknik direktörlük görevine Marcelo Bielsa'yı getirdiğini duyurdu. Gignac, Ayew, Dimitri Payet, Thauvin gibi önemli isimlerle birlikte sezon başlangıcında harika bir oyun ortaya koyan Marsilya, 4 ay boyunca ligin zirvesinde oturmasına rağmen sezonu 4. sırada tamamlayabildi. Bielsa da bir yıl sonra kulüpten ayrılırken sırasıyla alınan 13.lük, 5.lik ve 4.lük dereceleri taraftarı asla tatmin etmedi. İstikrarsız giden takım aynı zamanda o zamanlar mali problemlerle de boğuşuyordu. Çünkü Robert Dreyfus'un eşi Margarita futboldan pek anlamıyordu ve başkan Vincent Labrune da her istediğini onaylıyordu. İflasın eşiğine bile gelmişti kulüp ve kulübün satışı kaçınılmazdı. Hatta taraftarlar sırf bu sebep yüzünden kulübün merkezini bile basmışlardı.
Yoğun baskı sebebiyle Olimpik Marsilya 2016 yılında ABD'li Frank McCourt'a 45 milyon euroya satıldı. Saha içerisinde ise taraftar baskısı olduğu için gözle görülecek yeni şeylerin yapılması şarttı. 2018 yılında Rudi Garcia önderliğinde Avrupa Ligi'nde finale ulaşsalar da Atletico Madrid'e kaybettiler. Bu süreç sonrasında Andre Villas-Boas'la istikrarsız bir süreç geçiren kulüp geleneğini devam ettirdi. 2021 yılına geldiğimizde ise nadir göreceğimiz bir olay daha yaşandı kulüpte. Takımın sportif direktörü Pablo Longoria yalnızca 36 yaşında sportif direktörlükten başkanlığa yükseldi. Çünkü takımın kötü gidişinden başkan Henri Örgüt sorumluydu ve hedef gösteriliyordu. Yaşanan bu değişimin ardından 2021-22 sezonu öncesinde kulüp 54 milyon euroluk harcama yaparak Gerson, Balerdi, Lirola, Cengiz, Bakambu, Harit, Guendouzi gibi birçok önemli oyuncuyu kadrosuna katarak kabuk değişimi yaşadı. Sampaoli ile birlikte Avrupa Ligi'nde istenilen sonuçlar elde edilemese de ligde ikinci olundu ve bu sonuç taraftarları tatmin etti. 2022-23 sezonunda ise Igor Tudor'la giren takım onunla birlikte sezona iyi bir giriş yaptı ve Lig 1'i 3. sırada tamamladı. Geçtiğimiz sezon ise kulüpte tam bir kaos yaşandı. Igor Tudor'un ayrılığının ardından kulüp 4 teknik adam değişimi yaşarken ligi 8. sırada bitirdi. Üstelik bu süreçte takımın teknik direktörlüğünü yapan Marcelinho ağır tehditler ve hakaretler sebebiyle istifa ettiğini söylemişti. Bu yıl ise şaşırtıcı bir şekilde takımın başına Robert De Zerbi getirildi. Bir parantezde Marsilya taraftarlarını açalım. Avrupa'nın en ateşli, en şiddet yanlısı taraftarı olarak biliniyorlar. Fransa'nın en sabıkalı taraftar grubu onlar. Zaten geçtiğimiz sene Lyon teknik direktörü Gross'a şişeler ve taşlarla yapılan saldırı bile bunun göstergesi. Hatta 3 yıl önce kulüp kötü giderken antrenman tesislerini bile basmışlardı. Kaç defa futbolcuları tehdit ettikleri ya da onları tartakladıkları tartışılamaz. Dediğimiz gibi Olimpik Marsilya tarafı saha içerisinde ve dışında oldukça sıkıntılı bir ekip. Onlara günahların takımı diye boşuna denmiyor zaten. Geçmişte yaşadıkları rüşvet skandalları, şikeler ve doping durumları herkesin malumu iken son dönemde geçmişi problemli ya da sıkıntı yaşayan birçok oyuncuyu kadrolarına katmaya başlamaları oldukça dikkat çekici. Bir dönem kendilerine forma giyen Mendy, tecavüz durumundan yargılanmış ve beraat etmişti. Balotelli ise kariyeri iniş çıkışlarda olan bir isimdi ve ona da bir ikinci şans vererek resmen onu futbola yeniden döndürdüler. Bir başka futbolcuları olan Amin Harit ise yine problemli birisi. Çünkü o da geçtiğimiz senelerde aracıyla bir yayaya çarpıp onun hayatını kaybetmesine sebep olmuştu. Son durum ise bu sene transfer ettikleri Elye Wahi ve Mason Greenwood'da. 2003 doğumlu Elye Wahi 2 sezon önce Montpellier ile müthiş bir çıkış yaparken geçtiğimiz sezonda Lens'te iyi bir sezon geçirmesine rağmen bu yıl Marsilya'nın yolunu tutmuştu. Geçmişi oldukça kriminal olan Wahi'nin birçok futbol akademisinden huzuru bozduğu için ayrıldığı iddiaları var. Çünkü 2 sene içerisinde toplamda 3 akademi değiştirmişti. Yani kendisinin uyum problemi olduğu düşünülüyor. Ki herhalde böyle olmasaydı Lens 30 milyon yatırım yaptığı bir futbolcuyu bir yıl sonra 5 milyon eksiye göndermezdi.
Geçiyoruz Greenwood'a. Greenwood da futbol dünyasında suçlamayla karşı karşıya kalanlardan ve bu durum sebebiyle hapis yatan kişilerden birisi. 2 yıllık bir hapis arasının ardından futbola geçtiğimiz sene geri dönen İngiliz futbolcu, Manchester United yapısında ters olduğu gerekçesiyle Getafe'ye yollanmış. Ardından da bu yıl takıma geri dönmüştü. Ancak kendisini Manchester United bir kez daha istemediğini söyleyerek bu sefer de onu piyasa değerinin çok altına Marsilya'ya gönderdi. Onun Marsilya transferi taraftarları ikiye böldü. Ancak kendisi şu anda Marsilya'da net bir şekilde fırtınalar estiriyor. Ha bir de son zamanlarda bu takıma katılan Rabiot'u unutmamak gerekiyor. Yaz boyunca belki de annesi sebebiyle hiçbir takımla anlaşamayan sorunlu futbolcu yine Marsilya'nın terapi merkezine giriş yaptı. Tüm bu bahsettiğim tırnak içerisinde sorunlu futbolcuların buluşma noktası Marsilya. Öncelikle işin mantıksal boyutuna bakacak olursak, saydığımız tüm bu futbolcular Marsilya'ya oldukları değerlerden daha az paraya imza atmışlar. İşte bu durumda tam bir mantıklı risk örnekleri. Çünkü Marsilya eğer bu isimlerden maksimum verim alabilirse hem onların geçmişte karıştıkları ya da iddia edilen kirli işler unutulacak, hem de aynı isimlerin satışlarından para kazanılabilecek. Alınabilecek sportif başarı da cabası. İşin duygusal kısmına baktığımızda ise Marsilya bahsettiğimiz gibi çoğunlukla göçmenlerin yaşadığı ve kendisini Fransa topraklarından ayrı gören bir yer. Ve burada yaşayan insanlar kendilerinin ikinci sınıf muamelesi gördüğünü düşünüyor. Ve belki de bu yüzden Marsilya genlerinde dışlanmış, ezilmiş ya da ikinci şansı hak eden futbolculara ekstra bir ilgi var. Ki bu sebeptendir belki de kendileri Fransa'da en çok yabancı futbolcu oynatan ve o oyuncuların seyircisiyle ilişkisinin en iyi olduğu takımdır. Sonuç olarak günahların takımı ve en nefret edilen takımların başında gelen Marsilya, Bernard Tapie yönetiminde 1990'ların başındaki o yolsuzluğun gölgesinden kurtulmak için hala mücadele ediyor. Ancak biraz farklı bir projeyle. İspanyol Başkan Pablo Longoria, bu kulübün potansiyeli muazzam ancak onu kullanmak için istikrarlı bir şekilde Şampiyonlar Ligi kulübü olmamız gerekiyor dese de hala daha inişli çıkışlı performanslar gösteriyorlar ve belki de Bernard Tapie'nin lanetinden kurtulamıyorlar. İyi başlıyorlarsa kötü devam ediyorlar ya da kötü başlıyorlarsa iyi gidiyorlar. Son yıllarda Deschamps, Bielsa, Rudi Garcia, Villas-Boas, Gattuso ve Sampaoli gibi önemli teknik adamlarla çalıştılar. Ancak hiçbiri bekleneni veremedi. Paris Saint-Germain'e rakip olamıyorlar zaten. Onlar için tam bir Fransa'da Türk mantalitesiyle yönetilen takım diyebiliriz. Günahların takımı ve belki de lekeli Marsilya'nın olaylı süreci böyle. Peki sizce ülkemizde onlara en yakın gözüken takım hangisi? Hepinizin yorumunu bekliyorum.